M P T V'den selam dostlar. Bugün yine E T S ikideyiz. Biliyorsunuz en son burada kalmıştık ve şimdi e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah. Volvo'muz vardı altımızda, hatırlıyorsunuzdur. Ben de birkaç gündür E T S'yi oynamıyordum. Biliyorsunuz Battle Royale bileti gelmişti ve uzun zamandır Battle Royale oynuyoruz. Yani çoğu gündür. Ha, vitesimiz boştaymış. Yani ileri atalım. Hemen geçişimizi yapalım ve yolumuza devam edelim. Hemen yeniden şöyle kısaca bilgilerimizi verelim. Sağ alt köşeden de isterseniz okuyabilirsiniz. E, cam kavanoz taşıyoruz. yedi tonluk bir yükümüz var. E, Dijon'a gidiyoruz. altı bin dokuz yüz yetmiş beş T L'likte gelir elde edeceğiz. Bu seferi bitirirsek. E, E T S iki serisinin gelmesinde zaten istemiştiniz. Zaten oynuyorum, getirecektim. Umarım bir yol hatası yapmayız. Yani yanlış yola falan sapmayız. Şeritten çıktık. Mesela buradan şöyle yapsaydım, böyle bu şekilde dümdüz gitseydim kesin şu an yolu sapacaktım. Ama bizim bu şekilde gitmemiz lazım. Yani düz gidiyoruz şu an.
Volvo'yu seviyorum ya. Güzel. Allah Allah, ne oldu? Şu şekilde. İçi şu anda boş, hiçbir eklenti yok. Zaten bu da kendi aracım değil, şirketin aracı. Ee, E T S'de şu an bir tane tırım var. O da Mercedes e, Actros, Actros. Ah be. İnşallah bir de Iveco alacağız. Ee, en kötü olan modelini. Onu biraz süreceğiz. Sonra bir işçi alacağız. İşçi e, onu sürecek. Para gelecek. Benzinimiz var. Benzin almayacağım. Bir önceki videoda almıştık diye hatırlıyorum zaten. Birkaç gün oldu, o yüzden tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle biraz dıştan sürelim. Dıştan sürmemi isteyenler için. Allah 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 Allah. Dış bize yaramıyor arkadaş. Dış bize yaramıyor. Yok. Olmaz. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ama şu arkadan sürersek süreriz de e, tırı tam göremeyiz. Neyse, dönüşlerde çok sorun yaratıyor bu dıştan sürmek. O yüzden biz içten sürelim.
Biz böyle gidiyoruz da e, haritayı yeniden göstereyim. E, haritayı göstermeden başladım. Ya bir önceki videoda göstermiştim diye ama yine de e, bir daha bir gösterelim biz. İleride bir benzinlikçi falan varsa gösteririz haritayı da yeniden. Zaten doksan kilometre kalmış seferin bitmesine. Tabii doksan kilometrede e, E T S yani gerçek olarak bir doksan kilometre olmadığından dolayı. Yalnız bunun şeyini çok sevdim. Tavan camı var. E, hiç dikkat etmemiştim daha önce. Bunu fark ettim. Güzel bir ayrıntı. Üstten ışık geldiği zaman güzel oluyor. Hatta o bak şöyle tam fotoğraflık. Eğer dönmeseydik o açı var ya tam fotoğraflıktı. Şöyle bir daha bakalım ya hatta. Güzeldi. Evet güzel. Bir, bir de bulut olacak orada. Ya yanında güneşin. Oo. Yeni elektrik direkleri eklenmiş sanırım. Çünkü önceden bu şekilde yani büyük elektrik direklerine hiç rastlamamıştım. Bakın şu şekilde. Allah. Ya ben dıştan süremiyorum. Hiç. Çok hızlı da gitmeyeyim de. Bakın gördüğünüz gibi üstten güneş ışığı vurdu.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Şimdi sağdan çıkacağız. Hmm, H G S'ye yani H G S'den geçeceğiz şimdi.
Sağ çıkışı kullanın.
Video umarım yani e, bu videoda umarım bitiririm seferi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Çünkü üç videoda bir sefer çok iyi olmaz diye düşünüyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sola dönün.
Ne oluyor ya? Uzun zamandır oynamayınca unutmuşum ya E T S'yi iyice. Ben simülasyon oyunlarını da severim. Ya Zula Battle Royale'i de severim de simülasyon oyunlarını da severim yani. Ama işte Zula Battle Royale gelmişken onu e, oynayalım dedik. Hiç O, O, e, O G S yok yalnız oyunda. H G S var da.
E, aracın fi-, araçların frenden frene değişiyor. Her aracı ayrı ayarlamanız gerekiyor. İşte mesela yetmiş T L geçiş ücreti. Neyse. Zaten biz ödemiyoruz. Patron ödüyor onları. Tabii dokuzuncu viteste kalkmaya çalıştığımızdan dolayı araç kalk-, kalkamadı. Bayağı bir şerit dışına çıktık. Ya döneriz diye düşünmüştüm. Ama geniş aldığımız daha iyi oldu. Çünkü, e, daralsaydık devrilme, yani devrilebilirdi. Şöyle bir sağ şeride geçelim.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Hani çünkü sağa dönme yerine daha şuradaymış.
Sağa dönün.
İyi iyi, bu videoda bitiririz seferi. Hadi be. En sevmediğim şey bu müziğin çalması. Sesini kısalım. Benim sesim iyi gelmiyor olabilir. Biraz sesini de yükselteyim şu sırada. Hemen şurada bir durduralım ya hatta. Evet, şey on altı olsa zaten arabanın sesi duyulmuyor ki yani. Müzik çalarken. Ya bu müzikten hiç hoşlanmıyorum ya. Ya şöyle bir üç saniye falan o geciktirdiğiniz zaman dıt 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 diye bir ses çıksın. Ondan sonra devam et. Yani, e, geciktiğini anlasan daha iyi olur. Yani böyle iki saat müzik çalıyor. Bu pek hoşuma gitmiyor ya. Sevmiyorum. Umarım o sıra sesim gelmiştir. Kaldırıma çıktık ya. Ha, bakın zaten çok az kaldı. Hedefimiz de gözüktü. Sağ alt köşede haritada göreceğiniz gibi. Ya kaldırıma çıkıp duruyorum. İyice unutmuşum vallahi bir süre öyle oynaya oynaya.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Orada da araba sürüyoruz ama orada yani ne bileyim tam araba şeyi olmuyor. Şimdi burada bir de içten sürüyorsun.
Sola dönün.
O oradaki araba daha küçük falan. O etki ediyor bayağı. Daha ya, yanlış yerde geçtim. Şimdi sola döneceğiz. Buradan sola Yani gerçekte olsa bu bir hata olur. Tabii bunlar da yapay zeka olduğundan dolayı inşallah yol verirler. Ne olur canım benim. Hadi ver. Allah Allah. Ben size mi durun dedim. Bu sefer benim beklemem lazımdı. Yeni bir araba eklenmiş sanki oyuna. Çünkü daha önce hiç fark etmemiştim yani o. Yani bizim süreceğimiz tır değil. Ya çekici değil. Ee, yapay zeka olarak yeni bir araba eklenmiş. Şehrin içinde altı ile gidiyorum. <laughs> Şimdi buradan sağa mı döneceğiz?
Sağa dönmeye hazırlanın.
Yok hayır, ileride şirket var, or- oraya döneceğiz. Tamam, sağ taraf. Ha şura. Tam belli değil de Skoda mı diyor orada?
Sağa dönün. Yorulduk ama değdi.
Hemen şöyle size bakalım. Ha, stok esmiş. Stok, Skoda ne alakaymış ya? Şu yeşilin üstüne gelmezsek olmuyor. Neyse biz şöyle bitirelim. E, aracı park edelim. Niye çıktı bu? Çarpıya mı bastım ben, ne yaptım? İleri ileri park edeceğim. O video on dört dakikalık olmuş. Dostlar ee, neyse biz şöyle bitirelim ya. Şu havalı bir pozla. Ne yapalım, nasıl yapsak pozumuzu? Şöyle bitirelim. Evet, bitirişlerde tabii dörtlerimizi yakmazsak olmaz. Tamam.